Selam dostlar. Bugünkü videomuzda sizlere Aerocool markasının Cylon dört F modeli P W M kontrolü olan R G B L E D ışıklı işlemci soğutucusunu tanıtacağız. Bu aynı zamanda bir kutu açılım videosu olacak dostlar. Ayhancığım, bana yardımcı olursan sevinirim.
Tabii ki.
Evet, gördüğünüz üzere kutu bu şekilde. Evet dostlar, ürün teknik detaylarını diğer kısımda görebiliriz. Aynen burada. sekiz yüz ile bin sekiz yüz R P M hızlara sahip. Fan P W M dört pin konektör. yüz yirmiye yüz yirmilik bir fana sahip. Yani gayet güzel, kaliteli bir ürün. Aynı zamanda da hidrolik bearing yazıyor. Hidrolik, evet. beş volt, on iki volt, yedi nokta iki watt. altı bin saat ömür biçmişler üreticisi. Yani gayet, e, kaliteli bir ürün. L G A burada soket yapıları mevcut dostlar. Hangi işlemcilerle sorunsuz bir şekilde uyumlu olduğunu gösterir bir, e, bölüm mevcut orada. Almayı düşünenler en azından
Hem Intel hem de A M D uyumlu sanırsam.
he, fikir verecektir. Evet, her ikisi için de ideal.
Birazdan içerisinde e, bacaklarda göreceğiz herhalde uyumlu olan.
Evet.
Kutu açılımına geçiyorum.
Kutunun içerisine bakalım, evet. Bunu da ben merak ederdim hep neyin nesi bu diye. Bu meğerse bu tip ürünlerde nem, yani nem ol-, oluşumunu engelleyen bir silikonmuş. <laughs> Yani aslında bu gerçekten güzel bir malzeme.
Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. Bu şekilde.
Evet. İçerisinden çıkan belgeler. Ürün kaliteli olunca kutusu, içeriği, her şeyiyle gerçekten on numara beş yıldız, e, bir şekilde ambalajlanmış oluyor.
Evet. Ürün ambalajını gerçekten ben de çok beğendim.
Adamlar resmen profesyonel bir paketleme yapmışlar. Yani zaten şu üründe öyle paketlemelerini beklerdim.
Evet Ayhancığım, ilk izlenimlerin nelerdir?
Güzel bir R G B fan Aerocool'un.
Evet.
E, eminim çok sessiz çalışacaktır.
Evet.
Daha önce kasasında inceledik.
Aynen.
Modelimiz neydi o kasanın? Aerocool'un.
Nighthawk.
Nighthawk. E, o kasanın içerisinde de e, güzel bir görüntü vereceğine eminim.
Güzel bir ikili.
İnşallah onu da e, toplarız. E, o kasayla e, birlikte bu soğutucuyla. İkisi birlikte bir videoda paylaşırız.
Aynen öyle.
Bakır taban bir soğutucu.
Evet, gerçekten de gerçek bakır dostlar.
O da güzel.
Öyle hani sarıya boyanmış bir bakır değil. Bu tip ürünlerde zaten gönül rahatlığıyla e, vaat edilen değerlere inanabilirsiniz. Ağırlığı da cidden hani ne çok ağır ne çok hafif. Gayet güzel. Made in China. Çin'de üretilmeyen hiçbir şey kalmadı herhalde. iki bin yirmi yedinci ay üretimi. Evet.
Bağlantı aparatlarına geçelim bir de.
Hı hı.
Bu kutunun içinde neler çıkıyor onları da görelim. Anakart üzerine takılan
Evet, montajda kullanılacak olan aparatlar mevcut.
malzemeler. Kimisi Intel, kimi de A M D için bağlantı aparatları.
Burada bize kitapçık çok çok yardımcı olacak dostlar. Bu, bu tip ürünlerde kitapçığa bakmadan montaj yapma gibi bir şansınız yok maalesef.
Evet.
Yani gördüğünüz üzere
İçerisinde Aerocool'a ait termal macun da tek kullanımlık pakette mevcut.
evet,
O da güzel bir ayrıntı.
puzzle gibi ürün tabiri caizse. Dostlar, e, bu videomuz da buraya kadar. Bu ürünü almayı düşünenlere fikir vermesi açısından güzel bir video olduğunu düşünüyoruz. Ee, daha güzel yarınlarda daha iyi, daha kaliteli ürünlerle görüşmek üzere diyoruz.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere dostlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videolarda beğenmeyi lütfen unutmayın.